Çocuk neyi tutsa elinde kalıyor ya.
İyi Alara'yı dağıtmadı o günlük meselesinde.
Koşturmaktan fırsat bulamadı ki.
Dağıtacak. Sen benim umudum var diyorsun. Kızım sen ne biçim insanları sokuyorsun evine?
Ya kelebek babam gibi konuşmasana abuk subuk. Ne bileyim ben işte girmiş. Of. Ne yapacak şimdi bu çocuk, borç morç yine tükendi.
Ha, bir tek o çocuk var dünyada değil mi? Onun bir kız...
Yusuf'u.
Yok abicim hiç bulaşmayalım o işe.
Kelebek iş seçecek durumda değiliz oğlum. Onu beğenmedim yok. Bunu beğendim neyse falan. Oğlum yok lan bu durumları geçtik açtık biz artık. BDDK peşimde lan. Annemi kara listeye yazmışlar.
Ne iş o iş?
Ya bir şey değil ya. Şimdi lüks arabalar var. Sigortası olmayan arabalar. Çok iyilik yapacağız.
Kırık Yusuf şu şey değil mi ya? O lazerli diskoyu işletiyordu bir ara. O karanlık ateş, o iş olmaz. Kim bilir o arabanın arkasından ne çıkacak?
Ya ne çıkacak Aslı?
Bu lafı söylemeyi hiç sevmiyorum ama fasulye tanesi gibi pamukta mı yetiştirdiler seni?
Bence seviyorsun. Ha? Ara kardeşim şu Yusuf'u. Hadi kardeşim hadi. Ya arkadaşlar İzmir'e gidip geleceğiz ya. Anı anı. Bak neler yaşayacağız. Kredi kartının minimumunun minimumunun minimumunu ödeyeceğiz. Size de çöp şiş ısmarlayacağım. Hadi.
Üf, tamam tamam. Yalnız bak adam aramızda Cat Stevens diyeceğiz. Yusuf eğer yani abim Yusuf'la iş yaptığımızı duyarsa bizi dolma niyetine oyar, kabak çiçeği gibi anladınız. Tamamsa artık geçmiş olsun.
Yusuf abinin sana itimadı tam. Arabayı Bodrum'da teslim et. Orada alacaksın parayı.
Eyvallah abi.
Yavrum benim be.
Çocuk gibi.
Gözünü seveyim Ateş. Yavaş yavaş, sakin sakin tamam.
Heves kırıcısın be oğlum. Tamam.
Aslı, sana emanet ediyorum bunu.
Ben de.
Heh. Bak birader bir şey olursa var ya oyarlar. Biliyorsun Yusuf abi nasıl model.
Ya bir şey diyeceğim ya. Biz bu arabayı vermeyelim bu dandik Yusuf'a. Gidince konuşayım ben. Bir üç beş gün daha takılalım biz bununla. Ha?
Kendisi öyle konuşularak anlaşılacak bir tip değil Ateş'cim.
Ya sen sevgilini tanımıyorsun ha. Benim konuşup ikna edemeyeceğim kim var şu hayatta?
Özgüvenlere gel. Ergüven is full özgüven.
<laughs> Bunu söylemene de bayılıyorum ha. Mükemmel İngilizce vallahi. Sen niye kalmıştın aslı sınavda?
Hakikaten ya, neden kaldım acaba?
Sizle mi uğraşacağım ben ya?
Ekleme aman aman.
Haydi bre!
Nazlı da yarim yine yine geldi bana.